Arkadaşlar merhaba. Aydın Didim'den herkese selamlar ve iyi akşamlar diliyorum. Rusya Ukrayna'ya beş gündür saldırıyor, saldırıları devam ediyor. Türk medyası ve Fin medyası her gün Ukrayna'da haberler veriyor. Türk medyası yaptığı haberlerde hem İngilizce hem de Türkçe olarak bize birçok yararlı haberler veriyor. Ayrıca Fin medyasını da takip ediyoruz. Fin medyasında kısıtlı da olsa takip etme imkanımız var. Neden kısıtlı diyorum? Fin medyası belki arkadaşlar bilmiyordur. Bizdeki gibi bedava televizyon yayınlarını seyredemiyoruz Finlandiya dışında. Finlandiya dışında internet üzerinden yayınları seyretmek için ücret ödemek zorundasınız. Başka yolları var. Uydudan dahi bunlar şifreli. Zaten iki üç kanalı var bedava. Onu da uydudan şifreli olarak yayın yapıyorlar bildiğim kadarıyla. Yani bizdeki gibi internetten olsun, YouTube'dan olsun kanallara ulaşmak hiç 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 ama hiç kolay değil. Neyse, seyredebildiğimiz kadar seyrediyoruz ve Fin medyasını takip ediyoruz. Genelde Fin medyası Türkiye hakkında hep olumsuz haberler yapar. Bunu bilmeyen arkadaşlar için bu videoyu hazırlamak istedim sizlere. O yüzden zaten Turkin Uutiset diye bu Fince siteyi kurdum, haber sitesini kurdum. Ayrıca ben Türkçe olarak da videoları yapıyorum. Hem Fince hem Türkçe videoları yapıyorum. E, Türkçe olarak da bir şekilde Fin medyası hakkında sizlere bilgi vermek isterim. Dediğim gibi Fin medyası Türkiye hakkında genelde olumlu hiçbir haber yapmıyor veya nadir yapıyor dersek çok iyi olur. Örneğin bu son haber olarak da siz nasıl bu olumlu haberi dahi olumsuza çevirdiklerini bir şekilde sizlere anlatmak isterim. Bunun sebebini de zaten ben hiç anlamış değilim Fin medyasının bu Türkiye karşıtlığını. O Türkiye karşıtlığı hakkında birazcık sizlerle içimi dökerek paylaşmak istiyorum. İşte ben memnun değilim. Bu kadar da taraflı olunmaz diyorum. Hele hele belli başlı bir gazeteciler var. Onlar adamlar sabah akşam sosyal medyadan olsun haber yaptıkları haberlerde Türkiye ile yatıp Türkiye ile kalkıyorlar. Olumsuz olarak yatıp kalkıyorlar. Hiçbir haberi de olumlu olarak yapmıyorlar. Ukrayna ile ilgili Türkiye'ye nasıl evirmişler, çevirmişler onu sizlerle paylaşayım. Fin medyası da artık Türk İHA'ları, SİHA'ları hakkında yazılar yazmaya başladılar. Olumlu yazılar, şu şekilde olumlu yazılar kabul etmeye başladılar ki bunlar yüksek teknolojiyle yapılmış İHA'lar ve SİHA'lar. Bunu bir kere kabul etmeye daha yeni yeni başladılar. Ama Fin medyası Ukrayna'ya yardımı, Türklerin yaptığı yardımı maalesef gene yazmıyor. Yazsa da çok kısıtlı olarak yazıyor.
Veya bazı şeyleri her şeyi yazmıyor. Eksik bırakarak, bilinçli eksik bırakarak yazdığı için yanlış anlamlar çıkarılıyor o haberlerden. Ama yavaş yavaş dediğim gibi olumlu haberler çıkmaya başladı. Ama bazı kişiler, belli başlı gazeteciler sabah akşam o olumlu haberlere karşı olumsuz haberler, olumsuz paylaşımlar yaparak bunu dengelemeye çalışıyorlar kendilerince. Ama bunu başaramayacaklar diye düşünüyorum. Çünkü bu şekilde yayıncılık, gazetecilik olmaz. İyiye iyi, kötüye kötü diyebilmeliyiz. Tarafsız olmalıyız yani. Ben de o şekilde yapmaya çalışıyorum. Elbette benim de bir fikirlerim var. Savunduğum fikirler, iyiye iyi dediğim veya kötüye kötü dediğim fikirler var. Tarafsız olmaya çalışıyorum. Taraf tutmadan bir şekilde kendi görüşümü şey yapıyorum ve hiçbir ideolojiye veya ideoloji etkisinde kalmamaya çalışıyorum arkadaşlar. Son yapılan haberlerde Türk SİHA'ları, İHA'larından bahsedildi Fin medyasında ama belli başlı kimseler Türklerin ne kadar tehlikeli insanlar olduğunu Finler hala anlamıyor diye sosyal medyada paylaşım yapan gazeteciler var. Bu gazeteciler özellikle kelle felli gazeteciler, ödül almış gazeteciler. Türkiye'ye karşı sabah akşam Türkiye karşıtlığını savunuyorlar. Türkiye iyi de yapsa kötü de yapsa hepsi kötü olarak lanse ediliyor. Bunlardan bir tanesi bu Türklerin ne kadar kötü olduğunu Finler hala anlayamadı. Bakın onların İHA'ları, SİHA'ları nasıl insanları öldürüyor gördünüz mü? Gibisince benzer. Tam olarak hatırlamıyorum paylaşımı. Buna benzer yani olumsuz bir paylaşım yaptı. Hep zaten bu şekilde eviriyorlar. Ben de şöyle diyorum. Finlandiya'yı hayran olan, Finlandiya'yı seven arkadaşlar için ben de seviyorum Finlandiya'yı elbette ama Fin medyasının yaptığı haber şekillerini hiç sevmiyorum. O yüzden bu videonun karşısına geçtim. Sizin karşınıza geçtim, bilgilendirmek istiyorum sizleri. Ben diyorum ki madem biz NATO ülkesiyiz, müttefikiz, bizim yaptığımız yüksek teknolojiyi neden istemiyorsunuz? Bu nasıl müttefikliktir diyorum. Yani NATO ülkesiyiz, Avrupa Birliği'ne aday bir ülkeyiz, senelerdir bunun için çaba gösteriyoruz. Eğer yanlışlıklarımız varsa bizi içinize alarak bunları düzeltebilirsiniz. Nitekim birçok ülkeyi öyle yaptılar. Doğu blokunda Polonya, Litvanya, Estonya, Letonya, Çek, Slovakya, Hırvatistan, Romanya, Bulgaristan. Arkadaşlar bunlar o kadar geri ülkelerdi ki hem mantalite olarak, hem mantık olarak, hem düşünce olarak komünizmin izleri hala daha silinmedi o ülkelerde. Yani bunların demokrasiyle, özgürlüklerle veya seçimlerle hiçbir alakası yok bu ülkelerin. Çünkü onları kötülemek için demiyorum. Çünkü bunlar zaman alan şeyler. Bunlar yetmiş sene, kaç sene komünizmin altında yaşamışlar. Sonra birdenbire sudan çıkmış balık gibi oldular. Bunları hemen kapış kapış kaptılar yani. Avrupa Birliği kaptı, içlerini aldı. Ama Türkiye'nin gelişmesini istemediği için arada derede bırakıyor yani. Ağaç kabuğuyla ağacın arasında bir yerlerdeyiz biz yani. İşin özeti olarak böyle diyorum. Benim anlayamadığım zaten bu. Bizden muhakkak çekindikleri için sebepleri var. Büyümemizi istemiyorlar. İçlerini de almak istemiyorlar. Müslüman ülke olmamız diye böyle bir klasik bir şeyler döndü dolaştı. Onların da elbette bir etkisi vardır ama bir şekilde bizi içlerine almıyorlar. Almak istemiyorlar. Düzelmemizi de istemiyorlar. Demokrat olmamızı da istemiyorlar. Biliyorlar ki biz içlerine alınca biz çok güçleneceğiz. Ülke olarak Avrupa Birliği'ni ele geçireceğiz gibisinden korkuları var yani. Türk korkusu hala daha devam ediyor diye düşünüyorum. Ama benim anlamadığım Finler. Finlerle hiçbir tarihte bizim bir alakamız, savaşımız, komşuluğumuz, hiçbir şeyimiz olmamış. Hatta biz Finleri kardeş millet olarak, ulus olarak tanıyan bir milletin üyeleriyiz. Ama onlar nedense medyaları aracılığıyla Türklere karşı, bize karşı dolduruyorlar. Hep olumsuz haberler yapıyorlar. Ben bunu anlamış değilim. Finlere de sordum bunu. Fince'de bu şekilde yayınlar yapıyorum ben. İnşallah etkili olabiliyorumdur. Çünkü hakikaten öyle bir hiç Finlerle bizim karşı karşıya tarihte birkaç istisna küçük savaş dışında biz karşı karşıya gelmemişiz. Onlarla da direkt de gelmemişiz. Onlar da savaşmışız. Onlar ya Rus ordusu askerleri olarak gelmişler karşımıza ya da İsveç ordusunun askerleri olarak çıkmışlar karşımıza yani. Direkt hiçbir şeyimiz yok. Zaten dün bağımsızlıklarını kazanan bir ülke. Dün diyerekten yani daha bin dokuz yüz on yedi yılında devlet olabilmişler. bin dokuz yüz on yediden önce hiçbir devletleri resmi olarak yokmuş. Irgat bir ülke, ırgat bir halk olduğu için İsveç'le Rusya'nın arasında tenis topu gibi gidip gelmişler işin kısacası, ama onlar da bizim gibi tehlikede. Şimdi Rus, onlar Avrupa Birliği'ne girdi ama NATO üyesi değiller. Bunu Rusya istemiyor kendi güvenliği açısından. Finlandiya gibi ülkeler, ülke zamanında Avrupa Birliği'ne girmeden NATO'ya girmeyi korktu. Rusya'nın gazabından korktu. Şimdi de geç kaldılar. NATO'ya giremiyorlar. Avrupa Birliği'ne girdiler ama Avrupa Birliği sadece ekonomik bir güvenlik kendilerine verdi. Ama böyle savunma olarak NATO gibi bir birliğin içinde olmaları lazım. Zaten nüfusları beş buçuk milyon falan. Bunlar iki arada bir derede kaldılar yani. Rusya ile Batı'nın arasında kalan ülkeler zaten aynı Ukrayna gibi. Ukrayna'yı da istemedi Rusya kendi güvenliği için Avrupa Birliği'ne girsin veya NATO'ya girsin. Zaten Ukrayna'ya saldırmasının nedeni Putin'in, Rusya'nın bu tek bu sebepten dolayı. Şimdi Finlandiya'da NATO'ya girmek için destek artmış kamuoyunda. Hatta bunu parlamentolarında falan tekrar ele alacaklar. Çünkü halk imza topladı. elli bin imza toplanınca parlamentoda bu konuyu, halkın istediği konuyu milletvekilleri gündeme getirmek zorundalar. Bakalım milletvekilleri nasıl bir karar verecekler. Zamanında girmedikleri için treni kaçırmışlar. Şimdi girerlerse ne olur? Rusya'nın gazabı olur mu? Olmaz mı? Hatta Rusya ile En uzun sınıra sahip Finlandiya'da karadan, yani şöyle haritaya bakın, en uzun baştan başa dokuz yüz bin kilometre bir sınırı var, belki daha fazla. Tam olarak bilmiyorum rakamı ama en uzun kara sınırına Rusya ile sahip. Yani Ruslarla bunlar zamanında savaşmışlar, gerilla savaşları falan yapmışlar, çete savaşları bu şekilde kazanmışlar ama o eskidenmiş. Şimdiki Rusya eski Rusya değil. Şimdi her şey değişti, teknoloji değişti vesaire değişti, silahlar değişti. Şimdi bunlar Amerika'nın da şeyi altına girdiler. Finler ister istemez yörüngesine girdiler. Şimdi bu korkudan dolayı bakın F otuz beş uçaklarını sattılar Finlere. Finler altmış dört adet F otuz beş uçağı aldılar. Bakın işin tersliğine, NATO üyesine vermiyor Amerika, gidiyor NATO üyesi olmayan bir ülkeye F otuz beş satıyor. Hem de Rusya'nın dibinde, burnunun dibinde olan bir ülkeye satıyor. Dünya politikası demek böyle oluyormuş. Finler hiç rahat değil. Bizden daha emniyetsiz hissediyorlar kendilerini. Biz gene onlar gibi beş buçuk milyon değil, seksen beş milyonuz. beş buçuk milyon. Küçük bir devlet. Satranç masasında Ukrayna'yı yedikleri gibi yenebileceklerini biliyorlar. Küçük oldukları için. Savaş çıkarsa zaten böyle bölgelerde çıkıyor. Tam cephe bölgeleri bunlar. Finlandiya. Daha küçük devletler de var. Estonya bir buçuk milyon. Letonya, Litvanya, bunlar da birbirlerinden farkları yok. Bu ülkeler hakikaten hala daha çok korkuyorlar. Avrupa Birliği savunma olarak hiçbir kendilerine garanti vermiyor. E, garanti veremediği için, çünkü bunu koronada da ispatladılar. Hatta koronada birbirlerinin maskelerini falan çaldılar. Savaş durumunda ne yaparlar? Siz düşünebiliyor musunuz? Fin medyasının düştüğü gafleti de ben anlamış değilim. Büyük ihtimalle Amerika'dan oradan buradan büyük medyalar bunu, bunu ele geçirmiş, bu medyaları, bu kişilere. Hazır cevaplar. Bunların işleri bu. Türk düşmanlığı yapıyorlar. Hiç gereksiz hem de Türk düşmanlığı yapıyorlar. Türkiye aleyhtarlığı yapıyorlar. Elbette iktidarda olan kişilere sevmeyebilirsin, karşı olabilirsin ama yatıp kalkıp Türkiye düşmanlığı, Türkiye'de hiçbir olumlu haber yazmamak da insanı şüpheye düşürüyor. Hatta Türkiye ile ilgili veya Türkiye'nin muhalefetiyle ilgili dahi haberi yapmıyorlar. Yaptıkları tek bir haber, satan tek bir haber. Türkiye şöyle kötü, böyle kötü, yaptığı şöyle kötü. Hele hele Cumhurbaşkanı şöyle daha kötü. Hatta diktatör bile dediler yani. Öyle diyorlar. Çünkü fikir özgürlüğü falan filan adı altında bunları iyi pazarlıyorlar. Hatta bir gün ben size bir anımı anlatayım. Kırsal bir yere gitmiştim. Çok ihtiyar bir kadın. Kendi başına yaşıyor. Zengin de. seksen yaşlarına falan gelmiş ama sevimli mi sevimli bir Fin kadını. Oğlu var. Dünyaya dolaşmış gelmiş. Tabii Afrikalı bir kadınla da evli, boşanmış vesaire. Yani dünyayı gören bilgili, ilgili insanlar bunlar. Kadınla muhabbet ettik. Kadın dedi nerelisin dedi. Gayri ihtiyarı tabii. Ben dedim Türk'üm dedim. Ondan sonra <laughs> bana dedi, baktı. Vah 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 dedi, sizin dedi başınızdaki adam dedi şöyle kötü böyle kötü.
Anlatıyor artık o sözleri ben size anlatmayayım. Bana acıdı resmen yani böyle bir yönetim altında yaşadığımız için. Çünkü onların televizyonlarına hep böyle bir haberler geliyor. Kadın da seksen yaşındaki kadın bir kişiye, yöneticiye hep kötü haber yapılırsa o kadının hakkına Lenin, Stalin gibi insanlar geliyor. Çünkü o kişileri görmüş. Öyle diktatörleri görmüş. Onları biliyor, Hitler'i biliyor. Peki onlarla eşdeğere sokuyor şimdiki yöneticilere veya yönetimi. O yüzden ben güldüm geçtim. Zaten seksen yaşına gelmiş. Ben onun fikrini değiştirsem ne olur, değiştirmesem ne olur? Her şey televizyondan göründüğü gibi değil. O kadar da değil. Olsa gerçek payı bile olsa o kadar da değil. Onu da söylemek isterim ben size. Böyle bir algı var yani Fin halkı üzerinde, Fin medyasının. O yüzden Fin medyasında hiç ama hiç memnun değilim. Bir şekilde bir tek kişinin, bir belli başlı kişilerin şeyi altında, denetimi altında olunca çalışanlar da farklı haberler yapamıyorlar diye düşünüyorum ben. Finlandiya'nın medyası inşallah ileride değişir. Onlar da anlar ki biz müttefiyiz, aynı yerde, aynı taraftayız, aynı gemideyiz. Çünkü Rusya eğer onlara da saldırırsa kimse yardım etmez. Bilmiyorum, hele hele kıta Avrupa'sı hiç gelip yardım edemez. Bunların aslında tecrübeleri var. Bilmiyorum, tecrübeler demek ki çabuk unutuluyor, unutturuluyor. Bizde olduğu gibi, bizim tarihimizde olduğu gibi. Kanalıma abone olmadıysanız abone olun arkadaşlar. Hem Fince hem Türkçe videoları yapmaya devam edeceğim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basınız. Abone olmadıysanız hala abone olunuz. Abone olanlar ise beni izlemeye devam etsin diyorum. Hoşça kalın.